Eyvah.
Bu ne lan?
Aa, Gökhan abiye özel içerik.
Eyvah. <laughs>
Yemek.
Ama yedim ki hepsini. Yedim mi? İkisini de yedim mi önce?
Apple pie yedim.
Cheddarlı diyor ama.
Oğlum bu bayağı iyi bir şeye benziyor.
Cheddarlı yeme- Biri tatlı biri yemek şimdi. Nasıl kıyaslayacağım bunu?
Bunu yedim mi ama bunu?
Onu yemedim. Ama çilili başka bir şey yedim.
Bu bayağı bir şeyi, güzel bir şeye benziyor. Ne bu, makarna mı?
Ya makarnayla et. Üzerinde de muhtemelen peynir koymuşlar.
Of, akar bu be.
E güzel canım.
Üstündeki cheddar mı?
Oğlum
Büyük
Peynir mi?
bayağı fena bir şeye benziyor lan bu.
ihtimal.
Çok hoşuma gitti benim.
Çok iyi duruyor.
Gökhan, ben Amerika'ya gelirsem Amerika'ya bana lütfen lezzet turu yapalım ya.
Tamam.
Sağdaki de çok güzel duruyor.
Sağdaki tatlı, soldaki yemek. Şimdi tatlı sevmeyen sol der falan filan. Ama bence sol. Sağdaki o kadar da güzel şey değil. Bizde mesela elmalı kurabiye var ya, ona benziyor biraz sağdaki. Cheddarlısını bilmiyorum ama düzünü yedim.
Birlikte böyle <clears throat> yemesi zor olan content yapalım mesela. Yemesi zor olan şeyleri yiyelim. Bedavaya. <laughs> Yani ücreti karşılığında.
Yani chat'e bakıyorum neyi demek istediğin için, sana sormayacağım. Birisi şırdan dedi, biri yarrak dedi. Öbürü e,
Abi o anlamda değil ya.
acı gibi bir şeyler mi mesela?
Sağdaki ne?
Yemesi zor değil ki onları. <laughs>
<laughs> Acı gibi.
Sağdaki peynirli patates işte.
Soslu patates, soldaki bildiğin haşlanmış e, fıstık.
E soslu patates diyelim, fıstığı. Ne yapalım abi?
Ee, bak solu yemem.
Yemediğin olursa mesela, yemediğin bir şey olursa ben yemedim de belirt.
Yemedim, solu yemedim. Sağı aynısını değil ama benzerini yedim.
Sol dümdüz patates abi.
Yok, onun üstünde şey var.
Sağdaki nasıl? Döner gibi bir şey mi?
Sirke var.
Peynir sosu var.
Sirke var, sirke. Sirkeli patates.
Sağdaki
Ha.
Et dürüm gibi bir şey. Et döner gibi daha.
hangisi?
Ben et derim sağ. Of, şu
Oy.
Of, ikisi de çok iyi duruyor.
brisket var ya.
Yedim mi?
Sağdakini yedim. Texas'ta yemedim ama.
Oğlum yemediğini yemedim desene soldaki ne o zaman.
Solu yemedim ama sağ çok iyi ya. Onun önüne geçebilecek bir şey.
Soldaki ne?
Hot brown. Patatesli bir şey.
Tavuk herhalde.
Yo, bake domuz bu.
Bu domuz eti ya bu. Domuz eti, bunu geç.
Haram bro.
Domuz eti yemem.
Barbecue ribs. Öbürünü bilmiyorum. Öbürü Meksikan şey, Hispanik yemeği galiba.
Chimichangas.
Chimichanga.
Chimichangas.
Muhtemelen burada sol derim ya.
Kansas.
Sağdaki çok fazla yağlı soslu duruyor.
Bu da çok soslu gibi ya.
İkisini de yemedim. Niye sağ dedin?
Sen ne dedin? Sağ demedin mi?
Ben sol demiştim ya.
Ha pardon.
Bu ne lan, dondurma patates?
Bu ne lan harbiden?
Dondurmanın işte. Lan ben bunları yemedim ki. Lobster roll yedim. Güzel. Soldaki çok alakasız duruyor herhalde.
Bunu diyelim o zaman.
Lobster roll seçerdim yani.
Sen de hiçbir şey yememişsin.
Yediğim şeyler var. Coffee milk.
Soldaki güzel duruyor.
O alkollü kahve büyük ihtimal. Ee, belki de değildir. Bilmiyorum. Soldakini yedim.
Alkollü kahve güzel.
Soldakini tercih ederdim.
Alkollü kahve de içilebilir.
Buna da peynirli, peynirli Patatesli bir şey herhalde.
Sol çok iyi duruyor.
Ben peynirli patatesli işin içinde bir de et veya tavuk varsa çok okeyim oraya ya.
Bunu bilmiyorum. E, güzel görünüyor evet. Ama et varsa ete kayarım ya. North Carolina diyor lan.
North Carolina'da yapılan bir şeymiş bu.
Benim yaşadığım yer ama yemedim henüz.
Bunu ye kanka ama. Şu acı sos mu mesela, onu bir öğrenelim.
Gidince yiyeceğim. Büyük ihtimal.
Bu güzel de bir şeye benziyor ha. Tiftik et var üstünde, ekmek üstü tiftik et, üstü sos.
Evet. Mesela sağı seçerim. Et var.
Ama solda başka bir karnaval var.
Evet de.
Hadi sen oynuyorsun sana.
Et ya. Et seviyorum o yüzden. Bu da Güney Carolina She Crab.
Pork diyor yine bu.
Evet, solda pork var. Sağda e, yengeç çorbası.
<coughs> İkisini de
Yengeç çok
O et sanki o, sığmamış gibi ya.
tercih etmem. Hadi yengeç çorbası diyelim.
yengeç çok iyi bu arada. Bunu yemiştim.
Hiç içmedim ya.
Shave cake yemedim. Kesin bok gibidir. Ee, dondurma daha iyi duruyor. Soldaki full şekerdir. Tahminim. Uf, soldaki çok iyi.
Ne lan soldaki?
Harbi mi?
Avokado tost.
Avokadolu böyle so böyle baharatlı güzel bir tost. Sağdaki bildiğin buffalo wings, tavuk.
Nesi güzel bunun?
Taze böyle ferah geliyor. Bilmiyorum, hoşuma geliyor. Güzel bir kahvaltı yani.
Buffalo eti nasıl?
Buffalo eti değil, buffalo kanadı sosu. Sosun ismi buffalo.
Ha.
Biraz acımsı bir sos.
Amerikalı Mert sağ diyor. Bizde de var bir tane green kartlı.
Ya Amerikalılar evet sağı seçer de ben şahsen
Ama evlenirsen vatandaş olamıyorsun Mert'le evlenirsen.
niye?
Geçmişinden dolayı.
Allah Allah, ne yaptı ki?
<laughs> Zombiydi de orada. Buraya geldi toparladı.
Evet.
Ee,
Evet.
tüh.
Burada da biraz zombileşmeye başladı ama hafiften. <laughs>
King Crab ya da Steak Eggs.
Bu sağdakini alırım giderim ya.
Evet, sağdaki gider.
Steak, yumurta.
Bu kahvaltı, bunların kahvaltısı bu.
Bu sağdaki kahvaltı mı?
Evet.
Of.
üç A M yani böyle gece hani işe erken başlayanların ya da gece acıkanların kahvaltısı.
Florida Key Lime.
Soldaki cheesecake mi?
Soldaki cheesecake gibi bir şey. Pie aslında. Sağdaki sos bildiğin ya.
Limonlu
Sol akar. Limonlu. Limon değil de şey. Yeşilde ne deniyordu? Lime. Lemon değil, lime.
lime.
Misket limon işte.
Misket mi deniyor Türkçe'de?
Misket limon.
Ha.
Biz yine limon diyoruz ona da.
Ama cool lime falan diyorsunuz. Gideyim bir cool lime.
İşte misket limonuyla yapılıyor.
Evet, cool lime.
O zaman soğuk misket limonu içeyim geleyim mi diyorsunuz mesela?
Yok, cool lime diyoruz.
E, lime işte. Yozlaşmışsınız siz de. Hadi ben asimile oldum orada yaşadığım için, size ne oluyor ki?
Dostum biz bunu niye Türkçe çevirelim ki?
Ee, dostum öyle olmuyor işte.
Marka o isimle satıyor.
Öyle satmayacaksın ama.
He, Big King diyoruz mesela.
Burası Türkiye amına koyayım.
Büyük kral mı yiyeyim diyeceğiz.
Burası Türkiye.
He, Big King ne diyeceksin?
Büyük kral diyeceksin.
Büyük kral alabilir miyim?
Büyük kral de sonra içeri atsınlar.
Öyle diyeceksin. Ya da başka başka şey söyleyeceksin artık. Ben bilmem. Hem bana bok atıyorsunuz yoz, asimile diye. Siz de yozlaşmışsınız hadi.
Tamam dostum, sen İskender yersin o zaman burada. Bir lahmacun falan yemeye kalkarsın inşallah.
Yerim, yerim, yedim.
Bu ne?
Ayran değil, acı sos.
Değil.
Bunu seçelim sos seçmektense ya.
Kızartma <laughs> sosu.
Of, sol çok güzel duruyor.
Abi Amerikan pizza ya.
Ha, bu çok bu çok kalın ve içi bol peynirli böyle.
Bence Amerikan pizza daha güzel.
Evet, ben öyle seviyorum pizzayı.
Bunu yemiştim. Bunu yemiştim, güzel.
Bunların bir dilimini doyurur.
Ama sağdaki de çok iyi bir tatlı bu arada.
Çok iyi bir tatlıdır, ona bir lafım yok.
Neyli o? Bu mor olan böğürtlen mi?
Ama soldaki de güzel bir pizza.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aha.
Aleykümselam.
Ve aleykümselam.
Diğer Amerikalı geldi.
Bu Discord'da iki Amerikalı fazla, bize müsaade. <laughs> Mert, Amerika ile alakalı sormak istediğim bir şey var mı Gökhan? Taze geldi Amerika'dan.
<laughs>
Soldaki benim köy köyün pizzası or- onu seçelim.
Hafiften vergiler artmadan geldi Gökhan'ım.
Chicago'da mı yedin?
Sağ neyli ya sağ?
Sağ böyle böğürtlen gibi bir şey.
Turta oğlum ya. Marion Berry, Böğürtlenli.
Aynen.
Blueberry değil de Marion Berry.
Güzeldir ama o he.
Kesin güzeldir.
Güzel duruyor.
Yo, güzel zaten.
Ama pizza ya yine de.
Ben olsam ben tatlı
Sanki iki kişi doyarmış gibi o pizzayla.
doyar. Ama ben olsam tatlı ol sevdiğim için sağ derdim. Ben beğenmedim mesela soldakini. Çok kalın yapmışlardı ekmeğini.
E sen ama az önce övdün.
Yo, söyledim sadece.
O ne lan?
Bu ne kanka?
Böyle mi yiyorsunuz?
Haşlanmış. Ben bunu yemedim.
Yengeç.
Haşlanmış yengeç. Öbürünü dün geçen gün yedim. Daha bir hafta olmadı.
Bu mu?
Bu da kızarmış turşu.
Ha nasıl bu?
Allah Allah.
Yayında gördüm ben senin.
Bok gibi, hiç sevmedim.
Hangisi?
Yani soldakinin kötü olduğunu bildiğim için risk alıyorum. Sağdaki yengeci seçiyorum.
Bununla nasıl yiyeceksin ki abi?
Emerek.
Hmm.
Kıracaksın ikiye bölüp yapacaksın.
Soldaki ne?
Soldaki makarna, içinde peynir var.
Of.
Mant mantı gibi ama peynir. Sağdaki de fıstık.
Bakır tavada yapmışlar abi.
Bu ne abi?
Aynen.
Fıstık çorbası ne abi ya?
Fıstığı çok seviyor Amerikalılar. Yer fıstığını. Her şeyde kullanıyor adamlar.
Bir de don- donat seviyorlar.
Evet.
Arabada polisler yer.
Sabah günaydın. Hemen iki donat bir kahve.
Hmm.
Arabada yiyerek işe gitmek.
Sol kahvaltılık herhalde.
O bir kültür.
Sol derim ben ya.
Zaten şey var ya, peanut creamler işte kahvaltılıklarında ekmeğin üstüne sürüyorlar ya.
Hmm. Çok var. Tozu var, kreması var. Her her şeyi var.
Peanut butter.
Bar değil de daha çok ekmek üstünden bahsediyorum.
Yok, butter diyor.
Yok, butter butter.
Butter.
Yağ işte.
Hani böyle yağ
Ez, aynen.
Ezmesi.
kıvamında.
Ezme.
Evet evet ezmesi. Ba- bar dediği gibi algıladım ben. Ben de burada protein
Orada harfi yuttu.
Benim de dilim çok dönmedi, pardon.
barlar var ya. E, protein barlarda gitti kafam.
Yani ben soldakini yerdim böyle.
O daha fazla Amerikalı olduğunu anlatmak için böyle davranıyor arkadaşlar. Sakın yanlış anlamayın. Mert daha bir level öteye attı artık, anladın mı? Normalde bir iki harf Gökhan kesiyordu, yutuyordu. Gö- Mert geldi bir kelimeyi yuttu amına koyayım. O yüzden anlayamadık. <laughs> Sol diyelim o zaman. Pina para.
Peanut butter. Gene geldi. Ha, şeye dönmüşüz.
Şimdi aralarında gidiyoruz.
Sağ
Ben direkt
Şu sağdakini
en iyisi olabilir ya.
brisket finale gider.
acı günde, güzel günde, kötü günde her zaman yerim ben.
Bu var ya o kadar yumuşak bir et ki iyi yapılan yerlerde.
Şu da ekmek değil mi?
Yok, o da et.
Şaka yapıyorsun.
Sağındaki ekmek. Yanında bir de böyle salatamsı bir şey verirler.
Şu ne?
Soğan verirler.
Full helal değil mi sağ? Hepsi.
Hepsi helal tabii.
Patates püresi mi?
Sol üstteki patates ezmi püresi.
Mükemmel.
Püre.
Bunu yedim mi?
O ekmekle değil de abi bunu köy
Yedim.
Ne kadar?
ekmeğiyle yiyeceksin.
Evet, o ekmek yakışmıyor bir tek.
Tabii zaten bu ekmek olmaz abi.
Bu kaç para? on sekiz dolar falandı.
Çok iyi.
Bu ekmeğe gitsinler peanut butter sürsünler amına koyayım.
<laughs>
on sekiz dolar.
on sekiz dolar falan.
İyiymiş lan fiyatı.
İyi, öyle çok pahalı değil.
Çok iyi.
Ama güzel bayağı.
Ya o restorana göre değişmez mi?
Değişir ama benim yediğim yerden bahsediyorum. Yani gidip elli lira, elli dolarlık yerde de yersin.
Kapak.
Bir de video attım ben. kırk dolara sınırsız et. Bundan sonra bakalım.
Ee, pizza derim ben ya. Ben sağdakini pek sarmıyor.
Sağ hiç güzel durmuyor.
Çok fazla sos var. Ya yengecin üstüne kakao dökmüşler gibi ha. Ya da böyle
Abi bu yengeç yenecek bir şey gibi durmuyor.
kakaolu burçak bisküviyi böyle ufalayıp üstüne atmışlar gibi duruyor.
Ya bu yengeç pek ye... yemeğinin bir de hani sunumu da önemlidir benim için, tamam mı? Bir yemeğin.
Hmm.
Çok lezzetli bir yemeği kötü sunarsam bana hitap etmez mesela.
Evet. Böyle canlı hayvan gibi duruyor değil mi?
Bu evet bana hitap etmiyor.
Bundan en güzel bundan en güzel yengeçten crab cake
Çorbasını merak ettim ben bir tek.
Niye ki?
yapıyorlar. Böyle kek deniyor ama yengeç etinden köfte gibi bir şey. O çok iyi. Ben sol derdim buna ya. Dediğin gibi sağdaki iyi durmuyor. Aa,
Burada solu seçersen kanka gerçekten şu etin kalınlığı, büyüklüğü.
yok, seçmem. Çok iyi değil ama onun tadı.
Solu da övdün ama ben merak ettim ya
Ha?
Yo, sol güzel de sağdaki et tadı güzel değil.
solun tadını.
Kocaman ama biraz dandik bir et herhalde. Tadı öyle o kadar brisket kadar iyi değil mesela. Böyle kuru kıyma kuru kıyma yiyormuşsun gibi.
Hmm, etin neresi şimdi onu da bilmiyoruz. Ama kahvaltılıksa belki ona göre bir ettir.
Kahvaltılık gidiyor ya.
Ama bunda da hiçbir şey yok oğlum. Avokado tost yani.
Sağlıklı, vejeteryan,
E, ekmek yiyorsun yine.
vegan, vej, vejet, lezbiyen miydi lan? Neydi?
Hı?
Evet, interseksüel.
Et, et yemiyorlar ya.
L G B T Q.
E, et yok işte. Sütü vardır belki, bilmiyorum. Vegan değil.
Veteran, veteran.
Et yoksa veter, veter, vet, deterjan.
Ilık ılık ılık.
<laughs> Kafam karıştı amına koyayım. Ee, vejeteryan. Süt falan da yoksa hani herhangi bir hayvanın herhangi bir şeyinden faydalanmadan yeniyorsa o zaman vegan.
Vejeteryandır büyük ihtimal. Süt vardır. Evet. O zaman vegan değildir bu. Varsa şeydir öbüründen.
Makas. O da lezbiyen oluyor. Sağ mı sol mu?
Ha, ben sağ derdim buna ya. Bu ikisini seçecek olsam.
Tamam.
Ama solda güzel, onu unutmayın yani.
Zaten.
<clears throat> Şu soldaki sos ne ya biliyorsunuz mu?
Pisco fries.
Muhtemelen peynirli bir şey olabilir.
Ya yedik ya oğlum bunu Amsterdam'da, buna benzer bir şey ya.
Gravy sosu muhtemelen.
Gravy mi?
Ona benzemiyor mu?
Yani
Gravy sosa benziyor. Evet.
güzel ama ben sağı seçerdim etçil olarak.
Çok ağam şahım bir şey değil ama yani. Ben de sağa seçer.
Sağdaki de kahvaltı gibi güzel.
Ama sağdaki kahvaltı şöyle acı sos değil o zaman bu. Birazcık daha böyle tatlı da ekşi tarzı bir sos.
Tatlı ekşi gibi. Aynen.
Ben bilmiyorum ama tahminim barbekü, acılı barbekü sosu olabilir.
Ama kahvaltıda acılı barbekü sosu niye versinler?
Niye kahvaltı canım? Öğlen yemeği de olabilir.
Gravy'miş.
He, brunch brunch.
Gravy ve peynir.
Alacaksın onu kaşıkla işte dökeceksin üstüne.
Ben yine de et varken patates seçmem.
Ben de.
İkisini de seçmem. Solu denerim.
Hmm.
Solu.
Çorba nasıl?
Yani yengeç güzel.
İçtin mi?
Yengeç yedim. Ama içmedim.
Hmm.
Çorba güzel olabilir.
Bizim de dolapta ketçap var. McDonald's ketçabı var. İki buçuk senedir bekletiyorum kullanırız diye.
Valla.
He, lazım olursa söyle, ketçap mayonez falan var.
Kullanma tarihi geçmiş değil mi?
Bilmiyorum, bakılmadı da hani söylemiştik, siparişin yanına getirmişlerdi fazladan.
Tamam bakalım ona. Ben belki yerim.
Hiç açılmadı ya. O açıldıktan sonraki tarih geçerli.
Hiç açılmadı ama evet. Öyle her evin buzdolabında vardır onlardan.
Açılmadıysa yerim. Ben buradan çorbayı seçerim ya. Yengeci beğeniyorum çünkü. Öbürü de güzel de.
Şu soğan merak ettim.
Ben şunu çok merak ettim abi ya.
Ben bir bakayım YouTube'dan atayım size.
Harbi çok merak ettim ya bunu.
Sol çok klasik duruyor.
Bak bunun oğlum içinde kıyma falan var aralarında bak.
Sağ
Evet, o çok zirve duruyor sağdaki.
var canım.
Çok zirve duruyor yani.
Atıyorum abi. Bir karnımız acıksın.
Bu bunu mu attın? Bu yemeği mi attın?
Evet. Cincinnati Cilli.
In twenty thirteen, the Smithsonian named it one of the twenty most iconic foods in America.
Abi soğan
Boys, what are we making?
Of, kıyma soğan.
olmadı ya.
Cincinnati chili.
Peynir.
Olur olur.
Benimki soğansız olsun ya.
Söyleriz, soğansız yaparlar.
Bitches.
Bir de madem bunu en son şöyle küçük bir fırınlasa aslında çok daha güzel olmaz mı?
Yenir abi ya.
İstersin yaparlar.
Değil mi? Peynir erise.
Aynen.
Dersin ki
O en üstteki peynir değil mi?
Cincinnati chili.
no onion.
It's a thing.
Bak bunu sipariş edeceğin zaman diyeceksin ki no onion, warm it up please.
Look, we've become
Tamam.
Şey kitap şekerim gibi söyledin.
Warm it up. <laughs> Soğan yok, ısıtın lütfen.
Ama soğanlar da bak hafif kızarmış, güzel olur.
Yok abi soğan istemiyorum ya.
Of.
Ama şu sosun... Ha, soya mı attı?
Bacağım yara olacak. Dobi
Ya Dobi. Kardeş.
çizdi, parçaladı ya.
Gel abi gel.
Çukur kazar gibi böyle dizime şey.
Gel. Tırnakları uzadı onun, biliyor musun?
Hmm.
O yüzden istemeden zarar veriyor. Ama hiç istemez yani sana zarar vermeyi.
Yok canım, belli zaten. Çok tatlı.
Ama elini uzatırsan ısırmaya çalışır. Hayır.
Ya ısırıyor, oynamaya çalışıyor işte.
Hayır. Öyle bir oyun yok. Isırma işini bıraktık. Ne zaman bıraktık ben de bilmiyorum da.
Oo, kıymayı da doldur.
<laughs>
Şurada soğan karıştırsa ben okeyim bu arada.
Ben ben buna şu an çok okeyim. Şu ekmek banıp da yenir bu.
Yumurta da kır.
Sote gibi bir şey oldu.
He.
Karnıyarık içi oldu bu ya.
Bak kusacağım iğrenç diyen var ya. Allah Allah. Millet burada ağzının suyu aktı. Onun niye midesi bulandı acaba?
Yok o benim Dobi'ye de demiş olabilir. Öptüm hemen.
He.
Reklam abi, reklam yiyoruz.
Anlamıyoruz ki. Herif de bütün videoyu reklam atmış ya.
<laughs>
Abi bak şu kıvam güzel, kıyma kıvamı.
Çok iyi.
Ama ben isterim ki ağzıma sadece buradan kıyma gelsin. Soğan muan uğraşmayayım yani.
Tamam, kıyma işte sağ.
Bir kilo kıyma attı ya neredeyse.
Full kıyma olacak.
Gelir herhalde.
Oğlum manda şeyine benziyor ya bu.
Gökhan bu şey gibi olmadı mı? Sloppy Joe.
Kanka yok olmadı, öyle olmadı ya.
Benziyor evet.
<laughs>
Yeah bro, it looks like Slappy Joe.
Ona gibi olmadı. Yıllar önce öyle bir şey vardı da artık yok.
Hatta aynısı galiba.
Bize de açıklar mısınız merak ettik de.
Senin döneminde vardı da artık kalmadı kanka onlardan. Sloppy Joe olmadı mı bu?
Yo benziyor.
Mert'cim bir şey diyeceğim. Evdeki alarm sistemi şakasını sen de biliyor musun?
<laughs>
Mert şimdi sana bir hikaye anlatacağım.
O ne?
Sen Amerika'da yaşıyorsun, tamam mı? Evine geldik. Yangın alarmının pili bitmiş. <laughs> Tık tık ötüyor. <laughs>
Bu Amerika'da şakaymış.
Yok, yakalayamadım.
Gülmedi. Bunun Amerikalı olduğuna zaten inanmıyordum.
Gökhan öyle dedi Gökhan Öner.
Hiç, artık hiç inanmıyorum ama.
<laughs>
<laughs>
Ama eyaletten eyalete değişiyor o kural.
Yani Google'a yazsak çıkar mı acaba şey YouTube'a? Smoke detector beep yazsak.
Yazıyorum.
Yaz bakalım bir şey bulacaksın mı? Ya onunla ilgili böyle kısa videolar, meme'ler hani.
For you, fancy.
Şundan bir kaşık verse ya bize de şöyle ekrandan uzatsa.
On the counter
<laughs> Harbi uzatıyordu ha.
Harbiden uzattı da yiyemiyoruz.
nobody ever used before.
<laughs> Lan oğlum başka bir şey isteseydim. Keşke yiyebilmeyi de isteseydim ya. Eksik istedim yine.
İzlemiş. <laughs>
Feel bad for them. Gets no love. Get ready. One.
Lan vermedi ya. Açmıştım ağzımı.
If I had that blind cinnamon, chocolate, the allspice, all the warm
Bu biraz acılı oluyor.
Daha da iyi.
spices.
Bütün e, benim İngilizcem yok bu arada.
Boys,
Sen çevir.
Tamam oynat. Hiç dinlemiyordum.
Anlıyor gibi oldum da bir kalkıştım, bıraktım geride.
Oynat bakalım ne diyormuş.
Çikolata varmış içinde. Bozar.
Adamın adı mesela Sam the Cooking Guy. Üstündeki tişörtte yazıyor.
Sam the Cooking Guy ama Sam bir kokain bağımlısı.
Ne demek?
<laughs>
<laughs>
Yok lan, Sam cookie adamı.
Yok, pişiren adam diyor yani. Yemek yapan adam.
E, yemekçi, aşçı diyor işte.
Aşçı diyor yani.
De şov yapmış al.
Aşçı eleman. Aşçı adam.
Altında ne yazıyor biliyor musun? Erdemce bir kere açıp okudun mu?
Espri yapmayacağım.
<laughs>
Amerikan esprisi yapsam <laughs> yapardım da şu an Türkiye'deyiz.
Ben yaptım, gerek yok, hadi devam ediyoruz.
Yapamayacağım.
Max. Okay. But the way to eat it, spaghetti and a dog, they go down like
Lan çikolatalı mıymış bu ya?
Çikolatalıysa beni komple kaybeder abi bu yemek.
spaghetti.
Ben sana söyleyeyim.
Craziest thing ever. Craziest thing ever. And now,
Bu bizim kıymalı
Bak.
the gorgeous.
makarna oldu şu an yani.
Dümdüz beni kaybeder çikolatalıysa.
Look at the color. It's just so deep and rich.
Çikolata yok ya.
Şu ana kadar at- atmadı yani.
That's just what you get from the spices, but also. So here's the deal. I'm trying to make this nice for Max.
Abi çikolatalı olmaz bu. Lütfen kıymanın içine çikolata falan saçmalamayın.
It's always, I love Max.
Koydu ama kıymadan önce en başta tavada bir şeyi eritti.
Chocolate falan dedi zaten az önce ya.
Ya çikolata koyduysa onun ben anasını sikeyim o zaman. Onu mu istiyor?
Ulan zaten soğanlıydı ekstra bak bu, bu bozdu.
Oraya. Ya bunu
Evet.
So I know exactly how I want this to be.
yapma abi yani. Soğan, kıyma,
So I'm
Üstüne bir de soğan.
çikolata ne abi?
Hem çikolatalı kıyma yaptın amına koyayım hem bir de üstüne soğan koyuyorsun.
make sure it stays the way I want it to.
Hiç olmadı bu.
Ama denemeden bilemeyiz abi.
Çok ağır küfür edeceğim. Bunu yiyene çok ağır söveceğim. Bir kere böyle bir mevzu yaşandı.
And last but not least is
Çok tatsız bir yere gitti. Sövmüyorum. Ama yani çikolata ne alaka abi?
spaghetti,
Denemeden bilemeyiz abi ya.
Denemeyeceğim.
Evet, önce dene.
a lot of cheddar cheese,
Bir kaşık alırsın.
Bir kaşık alırım.
Bak soğan yerine cheddar'ı koyalım okey.
Bir kaşık.
and I'm being way dainty way more.
Bari bunu fırına ver be.
Vermez.
Verebilir gerçi. Keyfe göre.
Max is just requesting more chili.
Ya bir de şunu karıştırsak yesek yani.
Lan yat.
Niye böyle ki?
That side, less,
Yat. Hı.
Yo, o her çatalda eşit gelecek işte. Tepeden dibe kadar batıracaksın.
Oh.
just uh.
Ha.
Perfect. And that, ladies and gentlemen, no more onion.
Yemek güzel evet.
Oh, that get the nope.
Bak elini yüzüne bulaştırırsan senin ağzını yüzünü sikerim dedi.
He did it. He gets it. All right. So this is obviously
Harbi mi?
Şakasına ama. Amerikan şakası.
Anladım götü olanı.
Abi bunun olması gerektiği halini biz yapalım.
Pardon. <laughs>
<laughs> Türk şakası yap, buna karşılık vereyim dedim. <laughs>
a leather button on and a scarf.
Orada olmadığın için anlamadın işte.
<laughs> That's it.
Anlamadım yani.
Okay, so obviously
Kıymalı makarna işte Nuri.
Onlar da burayı anlayamadı tabii.
majestic and amazing, and we're gonna have a bite, but, but
<laughs>
Vallahi denemek lazım.
wait for this, because
Oğlum bunu Nuri, harbi bunu bir kıymalı makarna yapalım ya.
Yok böyle yapacağız bunu. Olması gerektiği halini biz yapalım.
Ya bundan taco yapılıyor genelde, buna benzer.
Bak iyice bak, videoyu açtık, bambaşka bir yere gitti yemek ya.
Evet.
Lanet olsun. İlk gördüğümüz ve zannettiğimiz hali ne kadar güzeldi oysakı.
Bu arada fotodaki daha güzel.
the hot dog is another way to go.
Peynir dolu.
So you got yourself a nicely crisped up bun, because that's what you have to have.
Bu Amerikalılar da yine sosisliğe bağladı işi.
And you got a big quarter pound kosher dog. By the way, these little lines in here with your knife,
Gökhan abi sen de acılı olur bu falan dedin, çikolatalı çıktı.
Yogacı elli kişi abonelik göndermiş.
open up and they get better.
Bugün mü gönderdi lan Yogacı? Aa bugün
Bugün bugün.
Chili, whatever.
göndermiş. Çok
Aa.
I suppose it's called chili.
kusura bakma görmedim Yogacıcım. Yogacım.
Oh God, this They're gonna
Batu Öztürk üçüncü ayını kutlamış. Melis T N R abone olmuş. Volvo Zeynep bir kişi abonelik göndermiş.
It's okay.
Ee, Volvo Zeynep ne ya?
Here again. All right, now next.
<laughs> Volvox Zeynep. <laughs> Mitsubishi Merve <laughs> bir kişi abonelik göndermiş.
O işte eti eti <laughs>
That cheese, like.
Çok özür
motor
Ya ne
diliyorum.
değil
yaptı bu şu an ya?
Allah onun belasını versin o zaman ya. Allah
Ya
Kapat abi, seçme şu yemeği ya.
Allah.
böyle yiyorlar ha maalesef.
Wow.
Mervoski Nissan G T R X'e abonelik göndermiş.
You see that sideways, Maxie?
<laughs> Oğlum şaka değil ha bu.
<laughs>
<laughs> Harbiden.
İlki şakaydı da.
Yeah, <laughs> look at this.
Yogacı elli kişi abonelik göndermiş sağ olsun.
This is ridiculous. All right, it's bite time, because really, you know how good the chili by itself is, but this is the real test.
Rimak yedinci ayını kutlamış. Eylül Ceren Fırat yedinci ayını kutlamış. Soeslet altıncı ayını kutlamış. Berk Rush yedinci ayını kutlamış.
Here we go.
Hülya Yarar bir kişi abonelik göndermiş.
Dog first.
Ee, Özdemir dördüncü ayını kutlamış.
Okay, so this is
Siyalav sekizinci ayını kutlamış.
this is gonna be insane.
Viçel yedinci ayını kutlamış. Çok teşekkür ederim.
That's all I'm gonna say.
Sağ olunuz efendim.
Me.
Kesinize bereket.
That.
Bu güzel oluyor bu arada. Bunu Musa Usta yapıyor.
E zaten sosis var, et. Bir de ekstra koyuyorlar mı harbiden?
Mami, e, benim Musa Usta'yla olan klibi bulabilir misin?
It's all about that.
Abi yok, bunu makarna olarak yemem lazım ya.
Bulayım nasıl bir şey ama.
Okay?
Erkekmiş la bu dersen belki bulursun.
This, tell you, chance.
Güzel komik bir an yani.
Abi bunu bizim kendimiz yapıp kıymalısını yapmamız lazım ya. At bakayım mamu.
Şeyi, Amerikan esprisini aç. Bu ne?
O espriyi attım.
Bu kim?
Aa, Easter egg.
<laughs>
Ben anlamadım.
Bu kim?
Spoiler.
Sen bu, bunu tanıyor musun?
Ben mi? Yok.
Mami. Bu çocukla bununla muhatabız yani.
Evet, oyun arkadaşınız.
Onu bil diye gösteriyorum. Kendini kötü hissetme. Ben de ilk şoka girmiştim. Sonra alıştım hepsine.
Bu o makara işte, alarm makarası.
<laughs>
I don't know why, but I am offended.
Hep bu ses geliyor.
First off, that's hella ignorant and stereotypical.
Gördün mü bipliyor amına koyayım.
And this is what pisses me off about people. How are you going to stereotype a whole entire race?
Makara şeymiş, genelde zencilerde çıkıyormuş bu bip sesi.
Evet, onlar genelde
Bunlar da kendiyle şaka yapıyor, video çekiyor.
Ya biraz ırkçı bir şaka ama onlar da mesela kabul ediyor bunu. Onlar da gülüyor. Ama hani ofansif bir şey değil. Anladın mı? Komik.
Çok komik de.
<laughs> Ya.
Ne komik de sonuçta hani yangın alarm şey yani kötü bir olay. <laughs> Üzerinden de çok da gülmek istemem.
Mor siteye girebiliyoruz mu? Link oradan geldi.
Nasıl girebiliyoruz?
Gireriz gireriz.
Yani şeyde yasak, yeşil sitede.
Yok canım, niye yasak olsun? Gireriz tabii ki.
Yeşil siteyi niye sansürlüyorsun ki?
Buraya niye sansür
Ne bileyim.
Yayından sonra da Instagram'da canlı, eyvah şu kızın güzelliğine bak. Her tarafından.
Abi adam o. Hello. Erkek o.
Guys, I need fifty minutes. How are you guys? Good, how are you? Good, vay erkeğiymiş ya bu. How are you? I like your style man. Abi bir tane. Yayından sonra da Instagram'da canlı, eyvah şu kızın
Her şey çok hızlı akıyor bir de yani, hiç şaşırmıyor.
Evet.
Hello. Erkek o.
Guys, I need fifty minutes. How are you guys? Good, how are you? Good, vay erkeğiymiş ya bu. I like your style man.
Şu rahatlık Türkiye'de yok işte ya. Konuşuyorsun kimse anlamıyor ya orada. İstediğin gibi konuşabiliyorsun arkadaşınla yayında falan.
Bir, birkaç sene müsaade edersen burada da olacak o rahatlık.
Yakaladım.
Yakaladın mı güzel. Ben de yakalandım. <laughs> Allah'a emanetsiniz.